Est O timing Sota cham Ay ne bileyim ben bilmiyorum anne. Ay ne dediği anlaşılmıyor ki. <laughs> galiba hom hom yapıyor. E, doymadı galiba. Aa neredeyse hiç yememiş gibi şey. <laughs> Alo Hüseyin. Bak meşgul etme bizi. Acil bir durum var şimdi. Haluk Bey'den böyle garip garip sesler çıkıyor. Ne dediği anlaşılmıyor. Aslında şöyle desek daha doğru olur. Senin gibi ne dediği pek anlaşılmıyor. Adam hasta etme Hah. İşte aynen böyle. O da senin gibi ne dediği anlaşılmıyor. <laughs> Saygılar <laughs> Haluk abi. Afiyet, Haluk Bey geçici olarak servis dışı Hüseyin. Konuşamıyor. Neden konuşamıyor?

Haluk Bey'in diline eşek arısı sokmuş. Tam eşeklik yapmış. Ya eşeklik yapmış, yanlış dili sokmuş. Heh. Biz küçükken arı soktuğu zaman arının soktuğu yere çişimizi ederdik. <gülüyor> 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 Anladım abi. Aa. <laughs> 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 Eltem Hanım, çok kötü bir şey oldu. Haluk Bey'in dilini eşek arısı soktu. Haluk abinin ağzındaki iğneyi hemen çıkartmamız lazım Şükrü. İğne çıkartmak bizim işimiz abi. Yürü. Aynen. Haluk abi, aç şu ağzını, şu iğneye bir bakalım. Geldim, geldim. Profesör doktor geldi. Buyur anam. Yavrum! Babacığım! Evladım! Çaylarım! Aylar! Çaylar. <laughs> <Rahat ediyor. gülüyor> <lucky. gülüyor> e mm, merak etme Ali merak etme. Annem seni acil müdahaleyle hayata döndürecek. Kıpraşma, be evladım. Ne Emine cımbız! Emine terimi al! <laughs> Annemin terini al adamı, hasta etme. <laughs> Merak etme Haluk abi, annem arı uzmanıdır, iyileşeceksin! Kanka, aa, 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 aa. Ay az kaldı,